Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda anlatmış olduğumuz bu güzel bebek patiğimizin şimdi yukarı boğaz kısmını yapacağımız püsküllü kısmını yapacağız. Orada da bahsetmiştim. Şimdi yapılışına geçiyoruz bunun. Öncelikle şöyle bir zincir çekip dönüyorum. Daha öncesinden dış dolanarak yaptım ama burada püskül için içeriden batacağız. Öncelikle bir tane şöyle sabitleyelim. Bir zincirle çektiğimiz yeri. Şu şekilde ipin üzerine parmağımızı koyuyoruz. Sıradaki sık iğneden ilmek çıkarıp bu şekilde topluyoruz. Parmağımızı halkadan çıkardık. İpin üzerine bıraktık. Tekrar sıradaki sık iğneye batıp bu şekilde sabitledik. Yine aynı şekilde ipin üzerine orta parmağımızı koyduk. Sıradaki sık iğneden tığımızı taktık. İlmeği alıp bu şekilde topladık. Tığımızı taktık, ilmeğimizi çektik. Bu şekilde toparlıyoruz. Parmağımızı ipin üzerine taktık. Sıradaki sık iğneden tığımızı takıp arkadan ilmeğimizi çekip bu şekilde toparladık. Aynı işlemi bu şekilde tekrar ederek gidiyoruz. Orta parmağımızı ipin üzerine koyup ilmeği arkadan alıp bu şekilde toparlıyoruz. Parmağımızı ipin üzerine koyup ilmeği arkadan alıp bu şekilde toparlıyoruz. Parmak kalınlığınca püskül oluyor arka tarafta. Parmağımızı ölçü olarak kullanıyoruz burada. Evet, komple tüm sırayı bu şekilde dolanarak geleceğiz. Bakın püskülün görüntüsü bu şekilde şık bir şekilde görünüyor. Ben burada bir sıra püskül yapacağım. Tüm çevreyi dolanıp gelip buraya, daha sonra üzerine de iki sıra sık iğne yapacağım ve patiğimizi bitireceğiz. İstersek bu püskülü çok sayıda yapabiliriz. Çok sayıda yaparken bir sıra püskül, bir sıra sık iğne, bir sıra püskül, bir sıra sık iğne yaparsanız istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Evet, şimdi dolanıp geleceğiz ve sık iğnemizi yapacağız. Evet, tüm çevresini dolandık geldik. Püskülünü. Çok harika bir görüntü oluştu. Şimdi komple etrafına sık iğne yapacağım. İç yüzden de yapabiliriz sık iğneyi, dış yüzden de. Aynı devam edelim bu şekilde.
Her ilmeğin içine bir tane batarak bu şekilde. Normal sık iğne de yapabilirsiniz. Çakma sık iğne de. Ben bu püskülün üzerine biraz sıkı tutsun diye normal sık iğne yapıyorum. Püsküllerin bozulmaması için. Evet, bu şekilde dolanıyoruz. Bahsettiğim gibi isteyenler bu sık iğnenin üzerine bir sıra daha püskül yapabilir. Şimdi burada ip geçireceğimiz sırayı yapacağımız için doluyorum. Çakma sık iğne şeklinde bir sık iğne yaptım. Doluyorum. Tekrar bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, doladım. Bir sık iğne atlayıp diğer sık iğneye battım. Doladım. Yanında bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, doladım. Bir sık iğne atlayıp diğer sık iğneye batıyorum. Buradan ip geçecek boşluklar bırakıyorum. Hep bu şekilde devam ederek dolanıp geleceğiz. Üzerine de normal bir sıra yine sık iğne yapıp tamamen patiğimizi bitireceğiz. Evet, şimdi ip geçirme sırasından sonra en üst kat olan, yani son bitirme sık iğnemizi yapıyoruz. Boşluklara bir tane çakma sık iğne. Bu alt sırada iki tane sık iğne yapmıştık. Bunların üzerine de yine ikişer tane sık iğne yapıyoruz. Boşluğa bir tane sık iğne yapıyoruz. Ve diğer iki tane sık iğnenin üzerine iki tane sık iğne yapıyoruz. Boşluğa bir tane sık iğne yapıp sırayı bağlayıp patiği bitiriyoruz. Evet. Bakın bu şekilde hoş bir patiğimiz oldu. Buraya istediğimiz şekilde ip geçirebiliriz. Farklı bir renkten de geçirebiliriz. Kendi renginden de yaparız. O geçirdiğimiz iplerin ucuna pompon yapabiliriz. Çok şık olur. İlerleyen videolarımızda pompon yapılışını da göstereceğim. Bir sonraki videomuzda. İpimizi yapıp pomponumuzu buraya taktığımızda da çok şık bir görüntü olacak. Evet, böyle püsküllü hoş bir bebek botu oldu. Tığ işi. İsterseniz önünü de süsleyebilirsiniz ama <clears throat> böyle sade püsküllü daha şık bir görüntü oldu. Altı keçe taban, o da ayrı bir güzellik çünkü ayağı yerden soğuk almayacak. Çok hoş bir görüntü. Patiğimizin boyutu yaklaşık olarak 0-3 aylık arasında olur ama 4-5 aya kadar da kullanılabilir. Evet, anlatacaklarımız bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.